Merhaba arkadaşlar. Ee, yirmi sa yani yirmi şey e, Ender işte ne diyeyim.
Yaşayanlar onlar da
Ya işte yirmi tane kutu açacağız. yirmi tane kutu üç bin ne üç bin kredi açacağız. Ha ben ona işte Ender bir şey ya diyorum işte ona unuttum adını ya. Neyse baş kutu ama son iki maç. Abi burada yeneceğiz ya. Bu arada şu bronz şey var ya.
Nice to meet you. I demand a reroll. Time for a game-changing play.
Şimdi bunu açalım.
Tell me the rules.
Son bir maç. Onu da direkt tekrarına basalım.
Böyle yapsak olur mu deyince avukat çok da şey yok. Ama o kişi çıkıp dışarıda başka birilerine böyle yapılacak dediği zaman
Ondan düş. Belki yenemeyebiliriz.
Rüzgar kalk.
Time to roll the dice.
Kalk.
This violates the player agreement. R and D is ruining the
Anne ben burada mı yatacağım sen mi? Arkadaşlar yatağıma gideceğim. İşte orada uyuyacağım. Orada biraz daha yapacağım. Ana ya. Ya bu ne ya? Oğlum daha bir kişi vuramıyorsunuz. Konuşuyorsunuz. Burada, burada, burada. Tamam, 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 burada.
game.
Bize de Aa orada değil ya. Frank var ya sen bizi yaktın be oğlum ya.
Time for a game-changing play.
Ben bitti. Galiba. İnşallah yani.
Getting dicey. Time to reroll.
Hadi Frank, hadi Frank, hadi. Bir beş üç yap ya. Çok ihtiyacım var hadi aslan ya. Biraz zor ya. Senin de çok zor. Hadi atla. Adamsın. Ah be, tam neyse sıkıntı yok. En azından bir vs bir at. Ne biçim oyuncusu? Tam tekrar oynayacağız. Ama ne yapayım? Hadi hadi.
Let the dice decide our fate.
Aa yanlış yanlış yere attım. Orada o. Lan. Baba onların tepesinde. Niye gitmesin ki?
Rule violation.
Gitmedi ki bir yere. Oğlum, adam bize bir versus iki atıyor. Hadi ben bir şey yapamadım. Bu sen de mi bir şey yapamadın ya? Ben karakterim ipil oynayamıyorum abi. Bak ya. İpiyle kim oynayabilir? Korumanı tak. Tamam. Fenk ya. Yangus yapma. Bu çok pis pusuyor gelince. Adam seni gördü ya. Kesin şu taraflarda falandır. Aa, ya, ya, ya bu fake mal ya. Tekrar oynayacağım. Bu görevi yapma, yapmadan uyumayacağım abi. Çünkü niye olmasın? Ve ve boşuna yapmıyorum yani. Ve aa az daha lan bizi sultan.
Time to roll the dice. Getting dicey.
Ya.
Time for a game-changing play. If you read the player's handbook, this wouldn't have happened.
Aha ben öldürdüm. Maç oyuncusu bence ben değilim. Tamam neyse. Onda şimdi arkadaşlar. Abi yirmi tane. Dur, şimdi birincisinden bir şey gelmedi. Gizemli geldi abi birincisine.
Yok.
Epic. Rare. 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 Epic. Rare.
Abi bir kostüm kaldı. Tamam.
Super rare.
Hadi. Oğlum bir destansı ver ya.
Epic.
Hadi. Canlı yazdı bir şey vermedi.
Rare. Super rare. Rare. Super rare. Super rare. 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 Mythic.
Aha Penny. Abi bu ne ya? Oha altı dört ya bu ne ya? Üç on dokuz altı. Yok bu ne ya? Oğlum bitirir miyim burayı?
Super rare.
yirmi üç tane açalım ben bir şey çıkmadı.
Super rare.
Neyse kaç tane açayım ya? Kaç açayım?
Epic.
Bu ne ya? Ya bir ben üf, kredi çok güzel bir alacağım. Eee kazıya çok az kaldı. Bunlar galiba birbirine bin yapmış. Hareketlere bak, hareketlere. Kendi bir şey sanıyor ya. Onun bin dokuz da. Onun bin dokuz kıskanıyorum aşırı. Hı. Tamam. Abi aileme zarar verme. <laughs> Gel lan, onun bibisi bin dokuz da bizim TikTok.
Wanna fight the Fang?
Bizim de kendimiz dört yüz on beş. Lan adar. Neyse başka bir şey göstereceğim. Çünkü ben ünlüyüm ve arkadaşlar hava atmak için değil, böyle gösterdim.
I bring you the gift of darkness.
Ben şununla şunu
Max energy!
The reptiles are growing restless.
Turbo time!
Benim hiç mi yok?
Max energy!
Benim hiç şeyim yok. Lumi, Lumi de yok. Byron?
Try some
Byron hiç şeyde olmaz. Bende hiç olmaz. Şimdi e, görevimize bakalım. Abi yaparım, yaparım. Net yaparım ben. Buraya gireyim ben. Buraya almadım. Aa, diğer hesabımı girmedim. Bekle. Buna gir, diğerine girip sonra buna gireceğim. Çıkış yapacağım. Tamam. Giriş yapmadan oynamaya başlayayım. Tamam. Direkt yedi seviye bak. Direkt direkt. Uy. Ama vermeyecek değil mi? Verir mi? iki yüz mü? Verir verir. He verir ya. Verir. İlk açık açılış. Ha verecek. sekize kadar verecek. Abi bedava alıyorum ya, öyle hoş. Çok güzel. Kore Brawl Stars. Kaça kadar güçlü? Galiba sekiz. Bakayım mı? Evet. Oo, doksan bir bu. Açtık mı? Evet. Ya ne? Ne?
I am guided by the spirits.
Abi ne? Ne diyorsun?
I am guided by the spirits.
Bir, bir de ben bunu nerede aldım? Tövbe estağfurullah. Tabii ki.
I'm only here for the trophies.
Kaç çocuk karakterimi eyvallah. Güzel güzel.
El Primo!
Gel ne yapayım?
¡Vámonos!
Evet. İlk kostümü bu.
El Primo!
İlk kostümü bu. Şimdi of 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 bu ne bir altmış. Abi ben biriktireyim mi? Kendime güzel bir kulüp bulmam lazım.
Try again, or maybe don't.
Bu toplamı yenile.
Bana bir doksan bin lazım ya. Ana bu ne?
You can't get away from me.
Bakayım.
Ever.
Toplamını. O, o. Ama bunların hepsi çok kötü. Bu ne? Baksana. Benim hepsi hepsi benim benim hepsi büyük diğer hesabımda. Bu ne oğlum? Bu, bu hesabım güzel. Bu ne? Çok kötü, çok.
Sam's Hammer.
Bak böyle lazım. Böyle lazım. Böyle lazım. Ama işte daha güzel dedim. Abi gel bak. Rastgele gelsin tamam mı? Rastgele kal. Bu ne lan?
Oh, that's gotta hurt.
Ağzından koy. Uf. Neyse arkadaşlar. Neyse. Halletmiş bu. Bir tane açıyorum. Açtım. Hı? Kart vermedi. Bak böyle kart vermedi bana. Tövbe estağfurullah.
Whatever. You can't make me.
Şimdi baş eşyalarımızı bir, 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 bir bekle. Değiştirmiyor. Ne on beş? Abi on beş tane seç tamam mı? Gel bunu buraya. Döndürmek seç. Sonra gel. Seç.
Ne I D'si ya? I. Ne seviyorum ya? Elif. S V S V V seviyorum. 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 Ne baş? Onlar anlamaz elden. Çoktan kırmış kalpler. Of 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 of. Arkadaşlar. Yemin ederim ki kaydı sileceğim. Oğlum bu ne ya?
Ne ya? Böyle prolaşmış. Ana şarjım iki. Haydi. Şarjım iki ana. Burada şarj yok. Nerede şarj? Nerede? Burada mı?
Sonra seni
Tamam.
Mesela
Tamam tamam. Arkadaşlar yayını kapatmak zorundayım yani. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize saat on iki olmuş zaten. Görüşürüz. Videoyu ya galiba bugün açacağım. Ya da yarın belki. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bitiyor şimdi.